Arkadaşlar, bugünkü konumuz zorbalık nedir ve ne yapıyorlardı? Zorbalık bir insanı dışlamak, oyuna almamak ama en iyi arkadaşları da oyunu almakla başlar. Ama uzaktan su el işaretini yapıyorlarsa ben sana gününü gösteririm anlamlarında gelir ve gitgide yakınlaşır ve siz de takip etme olayına düşersiniz. Ondan kaçarken ya öğretmeninize ya da babanız okuldayken babanıza demeniz lazımdır. Zorbalık kötü insanlardır ve insanları döver. Hiç arkadaşı olmaz. Eğer hayır sen bana bunu yapamazsın dediğin anda dövüyorlarsa işte bu bir zorbalıktır arkadaşlar. Eğer bu bir zorbalıksa her zamanki gibi insanları dışlama olayı. Örneğin siber zorbalık. Siber zorbalıkta telefon, tabletten gizli kişiler sizi bulduğu zaman ve sizle alay ederlerse, bir gün oraya geleceğim, seni döveceğim diyorlarsa bu bir siber zorbalıktır. Ve sen bir yaşındasın diyorlar sana aynısı burada da geçerlidir. Ayrıca bu çok kötüdür. Siber zorbalığı olanlar asla arkadaş olmaz. Ayrıca normal zorbalık yapanlar da ve diğer zorbalık türü yapanlara da. Hoşçakalın, bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız yeni videolar gelir ve dıtlar.